Nereye gidiyoruz oğlum?
Çestanoğlu'na.
Kes ne?
Çestanbolu.
Kestanbol.
Çestanbol'a.
Niye gidiyoruz oğlum?
Çünkü oğlak yiyeceğiz.
Neden durduk yere oğlak yiyoruz sabah kahvaltı etmeden oğlum?
Çünkü karnımız aç olsun diye.
Peki yemek mi yok? Niye oğlak yiyoruz oğlum?
Ben ilk kez oğlağı tadayım diye.
Yaslan oğlum. Döndürdüm. Döndü, topladım bak.
Evet.
Evet, şimdi ben izah edeyim videomuzun konusunu. Ali Ömer hiç hayatında oğlak yemediği için, babası da çok sevdiği için umarım beğenir diye babası oğlak tattırmak üzere e, Kestanbol lokantasına götürüyorum şimdi. Sabah bilinçli olarak aç kaldık ve kahvaltı etmedik. Saat on ikiyi iki geçiyor. Aradık restoranı. Oğlak var mı diye <laughs> sordu baba. Güzel mi diye de sordu. Sanki kötü deme ihtimalleri varmış gibi. Şimdi ben bu arabayı geçeceğim de bak nasıl, bak ne kadar saçma işler yapıyor. Şimdi buradan çıksam şuradan bir araba gelebilir. Sen araba kullandırdım ya sana.
Evet.
Koltuğun ayarını bozduk ya.
Evet.
Bir daha rahat edemedim şimdi. Sen rahat mısın?
Evet, rahat.
Benim kemerim yok ki, benim kemerimi takmam lazım bekle. Şimdi biliyoruz ki on iki yaşından küçükler önde oturmaz, değil mi?
Evet.
Çok güzel de ceza yiyebiliriz bundan. Tamam mı?
Evet.
Uyarı, sabit hız kamerası, limit elli.
Geç.
Yok, senin ilgisi yok.
Geçtiler mi?
Sohbet edelim diye aldım. Yavaş kullanacağım zaten, elli ile gideceğim. Bir sorun olmaz diye düşünüp riski göze aldı baba. İnşallah bu da seni koruyacak inşallah. İçeride bir, ya sabah bir sinek beni gebertti. Bir sinek sürekli gelip bana kondu. Yeşil yandı oğlum, biz duruyoruz hala. Lastikleri de şişirdik. Bisiklet lastiklerini de şişirdik. Mayoyu da aldık. Slip stopu da aldık.
Evet.
Bir de oğlak yedik mi tam olur değil mi?
Hı.
Ciğeri o kadar beğenmemiştin ama onu Edirne'de yedireceğim sana. Gidelim mi Edirne'ye oğlum şimdi? Ha? İki, ha? İki buçuk saate varırız. Allah. Üç saate, üç, üç saat civarı sonra. İstersen Musaköy tarafında şeftali alabiliriz. Gerçi evde de var şeftali. Üç tane. İstersen levrek bakabiliriz.
Nasıl?
Benim kıyafetlerim var.
Oltan. Oltan?
Var arkada. Üç atış levrek bakabiliriz. Uyarı.
Uyarı, hız kamerası bölümünün sonu.
Uyarı. Ali Ömer önde oturuyor. Aa, mayo yok yanımda benim. Var. Arabada var, arkada var. Belki dönüşte iki balık atarız. Belki bir tane lap diye isabet eder. Ha?
Ciddi misin?
Ha, otur yani. Eve gitmeye acelemiz var mı?
Yok.
Ha, köyleri gezebiliriz istersen. Ne istersen. Biraz dışarıda olmamız lazım. Hep evde bilgisayarla olmaz.
Hı hı.
Şimdi tabii çok büyük bir para ödeyeceğiz ama feda olsun benim güzel oğluma. Çünkü şey, ne derler? Bu tatmış olman lazım. Ne olduğunu biliyor olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Öğrenmen gerekiyor.
Yumuşak mı?
Yumuşak. Yani inşallah iyi olur. Anladın mı? Her zaman aynı olmayabilir her şey. Nasıl her zaman yemek aynı olmuyor. Ama burası iyi yapıyor. Yani işi bu adamların.
Et yapmak.
Çan Yenice yoluna girdik. Oğlak yapmak aslen.
Olur. Ama yanında bir şeyler de yapıyorlar.
Tabii başka etler de yapıyor. Uykuluk var. Ay iki tane de uykuluk attıralım.
Uykuluk da hiç yemedim.
Hiç yemedim biliyorum. Ben de çok severim.
Sen bana söylemiştin ama sanırım.
Bir, bir çeşit sakatattır uykuluk. Hayvanın bezeleri zannediyorum şuradaki bezeleri, emin değilim. Sorarız orada, onlar bilir.
Bezeler?
Beze, beze dediğimiz şey lenflerin toplandığı yer. Lenf dediğimiz şey boş ver işte. Şu ileride solda olması lazım. Tamam, bas bakayım bir.
Daha çok taşıyamıyorum.
Çek. Dikine çekebiliyor musun? Bakacağım evde bunlara.
Çok teşekkürler.
Bu ne?
Bu uykuluk, bu oğlak.
Yok.
Yok şimdilik.
Bak şimdi.
Oğlağı önüne alayım, önce fotoğrafını çekeyim. Sıcaktır, yanları dikkat et.
Ekmek çok güzel.
Hı hı.
Çok lezzetli.
Dur, şu siyah eti daha güzeldir. Beyazını ben alayım. Bundan da tat hemen.
Bu ayranından biraz.
Bu ondan çok farklıdır. Bu, bu, bu sakatat. Bu ondan çok farklı bir lezzettir. Bak bakayım neye benziyor.
Bu da çok güzel.
Çok güzel. İkisi de güzel.
Harika tatlar.
Öyle.
Ama oğlakla uykuluğun tadı çok farklı cidden.
Çok farklı. İkisi de başka başka güzel. Değişik iki lezzet değil mi?
Çok farklılar ama ikisi de çok güzel.
Hı. İkisi de çok güzel. İncik. Hani o, o lif lif diyor o da.
Aa.
Hani yaptım ya fırında.
Aa evet, inciye de benziyor evet.
Şunlar böyle sana vereceğim.
Yarısını.
Afiyet olsun. Balığa bakalım biraz. Levreğe.
Evet.
Bakalım mı?
Bakalım.
Tamam. Birkaç tane atacağım. Ali Ömer de hani eşlik edecek bana ama çok uzun değil.
Tamam.
Yarım saat dururuz en fazla. Bir den- deniz havası alalım diye yani.
Hı hı, anladım. Anladım, anladım.
Dın. Yavaşla yavaşla.
Yo, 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 yavaş.
Dın dın dırı dırı dın dın. Dırı dırı dın dın dın. Ya
Oğlum beyinle beyinle mi yaptın?
Evet.
Ha?
Benim
Denize girmek istiyordun bir de, ne diyorsun bu konuda?
benim sözüm var.
<clears throat> Biliyorsun koymak için bu üç ayağı açıyorsun. Onu düşünebilirsin değil mi kendin?
Evet. Hayır. Geliyorum. Çek. Ben Sen çek. Ne? Tutuyorum. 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 Bana doğru yapma. Çek. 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 Evet. Çek. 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 Ah!
Oh! Oh! Ah! Oh! Oh, yakalandı. Ah! Ah!
Şurama kadar deniz oldu.
Oh!
Hepsini alamamış olabilirim.
Ah!
Kendi gözlerimle biraz da izledim.
Ah! Ah!
Umarım almıştır çoğu.
Ah! Ah!
Yani.
Ah! Ah!
Mucize. Büyük mü küçük mü?
Ah!
Boyu yetiyor mu? Almamıza.
Hadi bunu alalım.
Alalım.
Gel fotoğrafını çekeceğim.
Bu sefer ben de gireceğim.
Basıyor musun?
Evet, basılı.
Hadi bakalım.
Şu anda. Evet, ikinci parti bir balık tuttuk. Eğer bunu da tutarsak de. Evet evet çok heyecanlı. Şu anda kamera kapandı olsun. Umurumda bile değil. Tamam. Tut onu. Sen. Ah. Ah. Dalga spordu. Ah. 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 Babamın yanına kadar böyle geldim. Ah. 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 Babamı çekmeye devam ediyorum. Ah. Ah. Oh. Oh. Şurama.
Görüyor musun?
Evet.
Hakikaten şu çocuk için bir tane pasta şöyle be. Bana dön, bana dön. Ellerini aç. İşte bu.
Balık kaçmasın baba, devam.
Tamam.
Ver kamerayı. Ah.
Dayan.
Aa!
Tamam sonra dayan.
Ya.
<laughs> Vardı balık ama. Hadi kalk. Terliklerin ayağında mı hala?
Evet.
İyi. Hadi gel. Brooklyn. Ali Ömer vardı be balık. Ne yapacağız?
En azından bir tane ya.
Sen denize girme, evet. Sen girmesen ben alırdım o balığı.
Ya baba ya.
Vallahi alırdım.
Neden?
Yani senden seni seni düşünüyorum. Gel.
Sen gel dedin ya.
Gel. Fotoğraf, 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 fotoğraf. Hadi. Deli baba. Ya kendi gözünle bak zaten de bunu da bunu da o tarafa çevir. Hem onu ikisini birden yapamıyor musun?
O sırada aşırı heyecanlandım. Amatör bir kamera, kameramanım.
<laughs> Amatör bir kameran mısın?
Evet.
Çok balık var be ya. Yani düşünsene gelir gelmez tuttum be Ali Ömer.
Evet, gelir gelmez birkaç tane attım sonra.
Yani yani o gelir gelmez demek zaten. Saatlerce at atıyorum hiç yok diyorum sana. Var balık, ikinci de atladı ya. Of. Of. Çocuğu, çocuk yapma Ali Ömer. Balıkları kaçırıyorsun çocuğun olunca.
Ah. Ne yaptım ki ben?
Sana bakmaktan kaçırdım balığı.
Ama
Yok kaçırdım. İkinciyi kaç, yani yakalanmayacaktı ikinci. Ama yani ben normalde olsa böyle balık buldum mu yani giyinirim. beş saat dururum burada o balığı alana kadar. Ama şimdi senin de sen de ıslandın.
I became a soldier, built up all these walls, and now I'm climbing over those nasty beasts are tempting
K- şey emniyet kemerini ne yapıyoruz? Takmıyor muyuz artık?
takmıyor.
me. Oh But I ain't going back.
Yani.
You take me for a fool, it doesn't make me foolish. Told me I was wrong, has she made you ruthless?
Ha!
Manipulate, make it hard to leave. You think it's all about you. You know I'll never be what you wanted. This fire, this fire. I tried to get this weight off on my shoulders, built up on my strength.
Tuttuk yani balığı.
I'm finally taking over.
He?
Complicated, I don't appreciate. Oh no, but I ain't
Oh no.
Hiç tutacağımızı düşünmüyorum.
going back no more.
Ben de.
Fueling up the flame.
Çünkü tutacağımızı düşünmüyordum. Çünkü bu havada olacağını biliyorum balığın. Burada da olabileceğini biliyorum. Su da çok güzel, her şey yolunda ama çok kalacak şeyimiz yoktu, anladın mı? Hani hava sert, atamayacağımı düşünüyordum. Ondan sonra bak bunu değiştirdim, suya girdim ya.
Evet.
Biraz daha derine atabildim tabii o zaman. Şop diye yapıştı.
Nereden yapıştırdın?
Bu şey değildir ama kırk yoktur bu. Hani bunu şey için aldım. Bugün tuttuk ya.
Evet.
Yani o yüzden aldım. otuz altı falan gelir herhalde. otuz yedi.
Evet.
Son bir iki tane atarken tuttum da.
Koya.
Sonra bir daha girdim yani. Balıkla fotoğrafları çektim.
Evet.
O fotoğraflar fantaziydi yani. Anında çekeyim istedim fotoğrafları, anladın mı? Bak şeftalilere bak Ali Ömer. Akıllara zarar.
Evet.
Yarma şeftali Ali Ömer.
Evet, fant fantazi derken?
Yarma. Yani bir daha tutamam belki diye hemen canlı canlı senin balıkta fotoğraflarını çekeyim istedim. Halbuki balığı bulmuşsun ya, hemen gitmen lazım ikinciyi tutmaya. Hatta biz ne yapıyoruz? Heybe var, torba var yanımızda.
Evet.
Heybe biliyorsun, heybe.
Evet, normal.
Onu atıyoruz, balığı hemen çıkartıp onu atıyoruz. Tekrar şey yapıyoruz, denizden hiç çıkmadan hemen atıyoruz. Bir dahaki ikinciyi tutalım diye.
Evet.
Balık vardı ya. Ah, aklım kaldı. Vallahi aklım kaldı.
Ama senin de nefesin kötü olmuştur bir an.
Doğru söylüyorsun.
Hemen e, koşturdun o şeyle.
O heyecanla
Kıyıya geldin hemen.
ciğerim çıkıyordu ama az kalsın.
Hatta bana e, alalım mı diye sorduğumda şöyle yaptın.
Bak şimdi hiç görme... Buradan hiç gitmiş miydik seninle? Bak normal bir yol gideceğiz şimdi.
Bana da küçük gibi geldi böyle.
Evet. Küçük ya bu.
Biraz küçük.
otuz altı falan bu. Ama yersin bunu. Bir tane tuttum anne.
Ah, ne tuttun?
Levrek gibi ama daha kırk, kırk, kırk yoktur boyu.
otuz altı filan.
otuz altı falan diye tahmin ediyorum ama Ali Ömer'in şansına tuttum diye şey yaptım. Alıkoydum yani.
Ay maşallah hadi. Çok iyi.
Evet.
Aslında bunu dolapta tutsak da akşam yese mi?
Evet.
Taze taze ha?
Evet.
Evet, evet.
Tamam.
Efendim bebeğim.
Ne oldu sence?
Tuttunuz.
Evet.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Sen mi çektin?
Hayır.
Hayır ya, uzakta kaldı Ali Ömer.
Yetişemedim.
Olsun olsun.
Ama yani çocuğun şansına vallahi tuttum o işi.
Sonuçta Allah Allah, çok iyi.
Ha.
Büyük mü peki, şey mi?
Değil değil, normal yani, hani tam bir porsiyon bu akşam da hiç dolaba koymadan ona ye- yapacağım, yedireceğim onu.
İspendek aslında ama iri ispendek.
Aa,
Yani levreye çok yakın, böyle iki üç santim eksiktir yani, otuz altı santim filan.
ha, ha, vay be.
Ama ama Ali Ömer'e tam gelir.
Ay çok iyi.
Ee,
Maşallah öylesine gitmiştiniz oldu yani.
e, so-
Ya, ya su- suya girelim diye gittik.
<laughs>
Ali Ömer girdi zaten. Görürsün akşam videolarını,
Ha,
ama
fotoğraflarını filan.
tamam bakarım.
mayoyla değil. A- babamın kameramanlığını yapmak için kamera elimde, giydiklerimle.
Ha.
Altındaki normal yani şortla girdi.
<laughs> Ha öyle şey yapmadınız.
Terlikle, terlikle şortla ma-
Terlikle şortla girdim.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Mayo bile giymedim.
Eyvah iyi hadi terlikler çıkmadı ayağından denizde.
Ti evet, arka arkalıklı terlik ya.
E, boynuma kadar su oldum.
Ha ha.
Boynuma kadar.
Hii, İnanmıyorum.
Tişörtle girdi yani.
Bari tişörtü çıkarsaydı.
Tişörtle girdim. Tişörtle girdim.
<laughs> İnanmıyorum size. Vay be, çabucak olmuş.
Evet.
Sonra da şimdi geri mi dönüyorsunuz?
Evet, evet, geri dönüyoruz şimdi.
E, an, şey e, babam bir koya da atayım.
Allah Allah, nasıl şans.
E, son birkaç tane dedi. O sırada yakalandı.
Evet, yakala.
Vay, tam gidecektiniz yani. Son birkaç tane atayım dediği zaman.
E, e, Ali, Ali Ömer kamera tutuyordu, bana kamera tutuyordu. Sonra hani yakınıma gel dedim, hani sulara, yani suya girsin dalgalar malgalar.
Hı hı.
Tam balık tutacağız tabii, Ali Ömer heyecandan kendi balığa bakmak için kamera gökyüzüne, yere, sulara, hani arkaya, her yere, hani benim dışımda her yere baktı kamera.
Hı hı. <laughs> Eyvah. Olsun. Sonuçta sesten belli yani. Orada bir balık olduğu, balık geldi.
Tabii tabii, zaten Ali Ömer, Ali Ömer tutmuşçasına gibi fotoğraf da çektim Ali Ömer'in elinde.
Hı hı. Hı hı. Aa, bakarım akşama.
E, e,
Çok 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 istiyorum öğreteyim. Bu keyfi yaşasın çok istiyorum ama dur bakalım inşallah. Yani şunu söyleyeyim, Ali Ömer olmasa ben bugün balığı kıymıştım, öyle söyleyeyim.
Anladı o.
Şimdi o ısla, ıslandı ya.
Aa, o kadar.
Hani anladın mı? Hani havada serin esiyor.
Huzursuz olmuştur tabii.
Hayır hayır, bir şey demedi.
Ay şey olur, kötü olur.
Bir, hiçbir şey demedi ama ben hani balıkçılık ayrı bir iş, anladın mı? Hani hem çocuk hem balık olmuyor.
Evet, evet öyle hazırlıksız, hazırlıksız derken hani şey psikolojik olarak hani hazırlıksız gitmişsiniz.
Yani böylesine. Hani evet.
Ee, belki de hiç olmayacaktı. Deneyecektin gün boyu ama yine de olmayabilirdi. Öyle de olabilirdi yani.
Ayşe vardı balık be. Vardı balık vallahi.
Allah Allah.
Anlarım ben yani, patladı, arkasında bir daha patladı. Yani ben o balığı çıkartırdım mutlaka böyle.
Hmm. Hı hı.
Hava da çok uygun, boz bulanık böyle, anlatabildim mi? Deniz için çok kötü bir hava ama balık için harika hava.
İşte evet biraz zor oluyor.
Ve öyle olduğu için de yakaladım zaten. Yani şunu söyleyeyim, dördüncü atışımda falan yakaladım.
Hı hı.
Ya da beş, işte o kadar hemen.
Aa iyi başlarda yani.
En başlarda.
Sonra denediniz denediniz olmadı. Ama başlarda yakalandı.
Yani işte dön... Şeftali ağacından şeftali kopardı yedi. Evde var zaten ama yine de kopardı yedi. Burada kayısılar, şeftaliler böyle şey gibi yani, anladın mı, böyle
Hı hı. <clears throat>
Meyve cenneti.
meyve cenneti şeklindeyiz şu an, en güzel ayı.
Eyvah eyvah.
E hatta hatta.
E, doğru ama onlar birilerine aittir. Şimdi başka bahçelerden mi koparmış oldunuz?
O, e, gö, yok gö, tarla ya, göz hakkı o ya.
Ne olacak?
Bir tane alıyoruz, bir kilo almıyoruz, üç kilo almıyoruz. Bir tane.
Hı hı.